Güzel insanları seviyorum ben. Hani en çok da huyu güzel olanları. Egosuz, mütevazı insanları. Yer sofrasında da yemek yiyebilen, en şık restoranda da. İyilik yaparken muhattabını utandırmayan insanları. Kendini ve haddini bilen, elindekilere güvenip kimseyi küçümsemeyen, menfaatsiz sevenlere ısınıyor kanım. Çaresizlik zamanında çareler üretenlerle dost olmak istiyorum. Menfaati için ilkelerinden dönmeyenlere akıyor yüreğim. Gücünü ve güzelliğini zekasıyla birleştirenlere hayranım. Aklını kullanamayan ve kalbinin varlığını unutmuş birinin mesleğiyle, göz rengiyle ya da kıyafetiyle ilgilenmiyorum. Bir de hayvanların sevdiği insanları daha çok seviyorum. Onlar da can oluyor bana. Çalışkan, hatalarından ders alan, başına gelen sorunlarda sürekli birilerini suçlamayanlar var bir de yüreğimde. Ağzında şükür olan, yargılamayan, YARADANA sonsuz aşkla bağlı olan güzel insanlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok.